Merhaba çocuklar, bugün etkin vatandaşlık konusundan devam ediyorum şimdi size. Vatandaşlık görev ve sorumluluklarımız nelermiş onlara bakalım. Vergi vermek, askerlik yapmak, kanunlara uymak, oy kullanmak bizim vatandaşlık görev ve sorumluluklarımız arasındaymış. Sahip olduğumuz haklar nelermiş peki? Yaşama hakkı, kişi dokunulmazlığı hakkı, özel hayatın gizliliği, dilekçe hakkı, sağlık hakkı, eğitim hakkı, seçme seçilme hakkı, tüketici hakkı, konut dokunulmazlığı hakkı, din ve vicdan özgürlüğü, bilgi edinme hakkı, düşünce ve ifade özgürlüğü olarak sıralayabiliyoruz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar dilekçe ise herhangi bir konuda bir kuruma istek ve şikayetlerimizi iletmek için yazdığımız belgeye verilen isim dilekçedir. Hak ve sorumluluklarımız bizim anayasada güvence altına alınmıştır arkadaşlar. Temel hak ve sorumluluklarını bilen bir vatandaş haklarını ne yapmaz? Çiğnetmez, bilinçli bir yaşam sürdürür arkadaşlar. Temel hak ve özgürlüklerimizin kısıtlandığı durumlar nelermiş? Savaş, sıkı yönetim, olağanüstü hal, kamu sağlığını ilgilendiren durumlarda bizim temel hak ve özgürlüklerimiz kısıtlanabiliyormuş arkadaşlar. Bunlar zaten 7. sınıf konusu da. 6'da da göreceksiniz hatta. Devam edelim şimdi. Katılma hakkına en iyi örnek genel ve yerel seçimlerde oy kullanmak ve aday olmaktır arkadaşlar. Sivil toplum kuruluşlarında yer almak, çevremizdeki sorunlarla ilgili düşüncelerimizi yetkililere iletmek de bir başka katılım biçimidir. Vatandaşlar kanunda gösterilen şartlara uygun olarak seçme, seçilme, bağımsız olarak veya bir siyasi parti içinde siyasi faaliyette bulunma ve halk oylamasına katılma hakkına sahiptir. 18 yaşına geldiğinizde arkadaşlar anayasadaki katılma hakkından siz de yararlanabileceksiniz. Böylece ne olacaksınız? Etkin bir vatandaş olarak yönetimde söz sahibi olacaksınız arkadaşlar. Özgürlük ne demekti? Onu yazalım şimdi birlikte. Özgürlük, bireyin başkasına zarar vermeden istediğini yapabilmesidir. Düşünce özgürlüğü ise görüşlerimizi başkalarıyla paylaşma ya da paylaşmama konusunda arkadaşlar hür olmak anlamına gelmektedir. Arkadaşlar anayasamıza göre herkes ne sebeple ne amaçla olursa olsun kimse düşünce ve kanaatlerini açıklamaya zorlanamaz ve düşünce ve kanaatleri sebebiyle kınanamaz, suçlanamaz.
Evet, şimdi yeni bir konu arkadaşlar. Egemenlik ve bağımsızlık sembollerimize bakalım birlikte. Her milletin bağımsızlık kanıtı olan, evet arkadaşlar, her milletin bağımsızlık kanıtı olan ne vardır? Semboller vardır. Arkadaşlar bu sembollerin en başında ne gelir? Tabii ki bayrak. Bayrak arkadaşlar neyi temsil eder? Bir milletin varlığını, bağımsızlığını, hakimiyetini, şerefini temsil ediyor arkadaşlar. Resmi bayramlarda ne oluyor? Her yer bayrakla donatılıyor. Bağımsızlığımızın sembollerinden bir diğeri de arkadaşlar nedir? İstiklal Marşı'dır. Kurtuluş Savaşı sırasında arkadaşlar kim tarafından yazılıyor? Mehmet Akif Ersoy tarafından Kahraman Türk Ordusu'na yazılmıştır. İstiklal Marşımızın arkadaşlar bestecisi ise Osman Zeki Üngör'dür. Arkadaşlar Mehmet Akif Ersoy'u herkes bildiği için size bestecisi sorulur sorularda. Dikkat edelim lütfen. Bağımsızlığımızın sembollerinden arkadaşlar biri de devletimizin başkenti olan Ankara'dır. Tüm resmi kurumların yani devletin merkezi Ankara'da yer almaktadır. Kurtuluş Savaşı yıllarında arkadaşlar ülkenin en güvenli yeri olan Ankara şehri milli mücadelenin merkezi seçilmiş ve Kurtuluş Savaşı'ndan sonra 13 Ekim 1923'te başkent olmuştu. Arkadaşlar Ankara neden milli mücadelenin merkezi seçiliyor? Çünkü şimdi Osmanlı arkadaşlar bir önceki dönem neydi? İstanbul başkentiydi ama İstanbul İtilaf Devletleri tarafından işgal edildiği için daha güvenli olan bir yer olan Ankara ne olacaktır arkadaşlar? Milli mücadelenin merkezi olacaktır. Hem burada demiryolları, iletişim, ulaşım olanakları elverişli olduğu için, hem Batı cephesine yakın olduğu için, halkı vatansever olduğu için ne olacaktır? Başkent seçilecektir.
Evet, Türkiye Büyük Millet Meclisi arkadaşlar ne zaman açıldı? 23 Nisan 1920'de Ankara'da açıldı arkadaşlar. Türkiye Büyük Millet Meclisi 23 Nisan 1920'de Ankara'da açıldı. Ülkenin farklı yerlerinden seçilen milletvekilleri ne yapıyor? Ankara'ya geliyor arkadaşlar. Böylece milli egemenliğe dayalı Türkiye'nin temelleri Büyük Millet Meclisi'nde açılmıştır. Millet adına milletten aldığı güç sayesinde karar veren Türkiye Büyük Millet Meclisi bağımsızlık sembollerimizden bir tanesidir arkadaşlar. Meclis açıldıktan sonra da 24 Nisan 1920 günü Mustafa Kemal Meclis Başkanlığı'na seçiliyor. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin temeli tam bağımsızlık, millet egemenliği ilkeleriyle vatanın bütünlüğü üzerine arkadaşlar atılmıştır. Dile bakacak olursak milleti millet yapan değerlerden bir tanesi de dildir arkadaşlar. Türk insanı Türkçe konuşur. Dilimize sahip çıkmak demek kendi milli benliğimize sahip çıkmak demektir. Yabancı kelimeler kullanmak yerine Türkçe kelimeleri kullanmalıyız ve dilimizi ne yapmalıyız arkadaşlar? Korumalıyız. Yazalım. Evet arkadaşlar. Anayasada bizim bağımsızlık sembollerimizden bir tanesidir. Şimdi anayasamızda 3 maddede de milli egemenlik ve bağımsızlık sembollerimizden bazılarına şöyle yer verilmiştir. Türkiye Devleti, ülkesi ve milletiyle bölünmez bir bütündür. Dili Türkçedir. Bayrağı şekli kanunda belirtilen beyaz, ay yıldızlı al bayraktır. Milli marşı İstiklal Marşı'dır. Başkenti Ankara'dır. Arkadaşlar bu madde anayasamızın değiştirilemeyecek maddelerindendir. Konum burada sona erecek. Ama şöyle bir soru cevap yapalım sizinle de arkadaşlar. Şimdi bağımsızlık sembollerimiz nelerdi? Biz biraz önce söylemiştik zaten. Yazalım. Bayrağımız, İstiklal Marşımız, başkentimiz, Dilimiz, Atatürk ve Anıtkabir, Anayasamız, paramız ve Cumhurbaşkanlığı forsu. Peki, milli bağımsızlık nedir? Onu yazalım. Bir milletin başka başka bir devlete bağlı olmadan özgür ve hür bir şekilde yaşamasıdır. Evet, şimdi milli egemenliğe geçelim bir de. Milli egemenlik nedir? Devleti yönetme yetkisinin bir kişi ya da şöyle yazalım, ailede bir kişi ya da ailede değil, zümrede değil, kimde olmasıdır arkadaşlar? Halkın elinde olmasıdır. Evet, vatandaşlık görev ve sorumluluklarımız nelerdi? Bir de onları yazalım arkadaşlar. Vergi vermek, askere gitmek, kanunlara uymak ve arkadaşlar oy kullanmak.